Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğenip like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir video çekeceğim. Şimdi size uzun uzun bir video çekmek istedim. Arkadaşlar kadın çorabımızı gördüğünüz gibi geçirdik. Şimdi kadın çorabımızı geçirdik ama sürekli aşağı düşüp duruyor bu. Yani sürekli olarak aşağı doğru iniyor vatozlar buna dokundukça. Bununla ilgili olarak bir şey düşündüm. Şöyle su soğumuş bu arada. Neden kadar soğudu anlamadım. Bana serinlemiş. Yani hayvanlara da küçük oldukları için, yani bu lepistesler daha çok küçük olduğu için zarar vermek istemiyorum. Arasına kaçmalarını da istemiyorum. Sürekli çekip, çekip duruyorum ama korkuyorum yani. Çünkü elim üzerinde bile kalsa bir tanesi yapısı, elimi çeksem oradan yani gider. Ölür direkt. Çünkü fark etmeyiz. Çok küçükler arkadaşlar. İnanılmaz küçük oluyorlar böyle. Nokta kadar oluyorlar. Fark etmesi çok zor o yüzden. Şimdi biraz da su ekleyeceğiz sizin önünüzde. Şimdi su ekleyeceğim arkadaşlar. Isıtıcı çalışmıyor mu acaba ya? Neden bu kadar soğuk onu anlamadım. Dip çekimi de yaparız arkadaşlar şimdi. Bir yandan dip çekimi yaparken bir yandan suyunu eklerim ben. Siz de görmüş olursunuz arkadaşlar. Suları niye soğumuş anlamadım. Suları bayağı buz gibi olmuş ya. Anlamlandıramadım. Neyse. Şimdi bir dip çekimini yapalım. Akvaryumu bulandırmasın arkadaşlar bayağı. Kameranın önünü kapattım bu arada açısını. Tekrar düzeltiyorum aklınıza sığınarak. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi daha iyi gibi. Şimdi dip çekimini yapalım. Dipten herhangi bir küçük yavruyu almadan arkadaşlar şöyle bir dip çekimi yapalım. Takmadan içine. Oo bakın. Tam dip çekimi yaptığım yerin dibinde bir yavru varmış. Bak yeni fark ettim. İnşallah onu çekmeden alabiliriz bunu. Yavruyu çekmeden alabilsek şükür derim yani. Yavruyu çekmeden alırsam şükür derim.
Yavruyu çekmeden Allah'a şükür alabildik arkadaşlar. Nerede çekmedik yani. Çok üzülürüm. Zaten fazla yavru alamadım. 4 tane falan var içinde. Yavruyu alırsam üzülürüm yani. İnşallah yavru falan girmemiştir içine. Çok çok üzüldüm abi. Üzerine biraz su ekleyelim arkadaşlar. İşte aynen böyle. Suyunu ekledik. Şimdi yavru içine bakıyorum tekrardan. Ya bu arada ben diğer yavruları da görmüyorum içinde. İnşallah bir şey olmamıştır. İnşallah ki yaşarlar. Filtreye çorap geçirdiğimiz için tam çekmiyor arkadaşlar filtre şu an. Yani yavruyu çekme ihtimali zaten yok da. Çünkü girmez oradan yavru. Takılır filtreye. Ya yavrunun biri burada. Diğeri karşıda ikincisi. Üçüncüsü nerede ona bakıyorum. İkincisi burada. Üçüncüsünü dördüncüsünü daha göremedim. İnşallah yememişlerdir orada. Kaynatmamışlardır yavruyu. Anacığım biri zaten öldü arkadaşlar doğumda. Onu kurtaramadım. Bir diğer yavruya bakıyorum şimdi. Nerede olduğunu bulabilsem çok güzel olur. Hatta biraz da yemleyebiliriz. Biraz yem atabiliriz arkadaşlar, çıksınlar maksat. Çıkmaları için yemleyeceğiz biraz. Yapacak bir şey yok. Yem atacağız arkadaşlar. Kaçar yok. Yoksa çıkmıyorlar. Toz yapıp böyle atıyorum yemi. Yavrular da yiyebilsin diye. Bakalım çıkacak mı yavrular? Vatozların da karnını tok olması lazım arkadaşlar. Yoksa yavruları yaşatmazlar burada yani.
Yani ben şimdi diğer yavruları göremedim. Ondan biraz işkilendim açıkçası. Filtrem çekti acaba diye de. Bakın biri burada yavrum. Arkadaşlar yavrular yok. Yüzeyde yüzüyorlardı. Şimdi göremiyorum yani. Neyse artık kalan sağlar bizimdir. Şimdi arkadaşlar yorumlarda şunu belirtmenizi istiyorum. Bu 80 santim bombeli akvaryumumuzda sizce kaç tane lepistes atabiliriz? Hastalanmamaları için de ne gibi önlemler alabiliriz arkadaşlar? Sizden şimdi bunları bekliyorum. Yorumlarda belirtelim. Bol bol beğenip like atalım, yorum yapalım arkadaşlar. Sizden ricam budur. Yani şu an çektiğimiz suya da baktım. Yok arkadaşlar, ben yavru falan göremiyorum. Çekmemişiz. Ben çektiğim suyun içinde pislikten başka bir şey göremiyorum arkadaşlar. Demek ki yavruyu çekmedik. Bu güzel haber. Ama kötü haber hala şu pisliklerin içinde, filtrenin içinde yavruları bulamadım. Nereye gittiklerini bulamadım. Bu biraz sıkıntı arkadaşlar. İnşallah yavruları çekmemişiz ya da başına bir şey gelmemiştir. Bu arada arkadaşlar ben sürekli çeşme suyu kullanıyorum. Yani karıştırıyorum açıkçası biraz. Temiz suyla. Ben klora da ihtiyaçlı olacağını düşünüyorum hayvanların. Bünyelerin onun da klora ihtiyacı var biraz. Tamam, tamamen değil ama yine de klora ihtiyaçları var. Lepistes sayısını arttıracağız arkadaşlar ama bir müddet karantinada şöyle sağlıklı olmadıklarını görmem lazım. Şu iki tane dişli erkek olanı. Arkadaşlar kanala abone olup beğenip yorum yapmayı ve like atmayı unutmayalım. Şimdi size yavruları da göstermiştim.
Kesinlikle kesinlikle lepistesi molilerle karıştırmıyorum. Siz de bence karıştırmayın. Çünkü iki farklı tür arkadaşlar. Aynı yerde dururlarsa birbirlerinin yavrularını sürekli yiyecekler. Birbirlerine üreme fırsatı vermeyecekler arkadaşlar. Bakın yavrunun biri burada. Şu an yüzerken gördüm mü? Ama diğerlerini görmedim. Neredeler bilmiyorum. İnşallah yaşıyorlardır, bir yerde saklanıyorlardır. Saklanıyorsa onları görürdüm ama görememek moralimi bozdu açıkçası. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın. İyi seyirler.